Geç bakalım. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda fotokapan kurmaya gideceğiz. O kurtların saldırdığı noktaya, yani tepeye çıkacağız. Bir kısma kadar arabayla gideceğiz. Bir kısma kadar da yürüyerek. Yani gece benle gelecek. Gece biliyorsunuz av kopayı. Şöyle tasma var. Şöyle G P S tracker var. Bu tasmayı ona takacağım. Telefonda uygulama var. Oradan bileceğim nerede olduğunu. Şimdi bunu açıyoruz. Şarj durumuna bakayım diyeceğim de. Heh, şimdi çalıştı, tamam. Gel kral. Dostlarım gece çok tecrübeli bir köpek değil. Yani gel gel. O kadar tecrübeli bir köpek değil ama bunun yavrularını eğiteceğiz biz. Yani domuz avında kullanılacak. Yetiştireceğiz. Şimdi gidelim. Diğer köpekleri de alayım. Gel. Gel gece gel. Çık hadi kızım, çık. Çık. Aferin. Avcılar da bizlik, avlanan da. Çavuş sen bizle geliyorsun kral. Dostlarım yanımda çavuş, haydut. Bir de av kopayımız Hece de buralardadır. Gelir. Şimdi foto kapan şurada. Şu foto kapanı alıp bakın taş tepeye gideceğiz. Şu tepe var ya, o tepe üstü kel. Oraya bir yere suyun olduğu noktaya koyacağım. Foto kapanı üç dört gün sonra alacağım. Hadi gidelim krallar. Ha dur haydut dur dur. Gel bana gel. Gel. Hadi dur. Bak çavuşa bak ya. Nereye gidiyor? Orada sürü köpekleri var. Onların yanına gidiyorlar. Puf, hadi gel sen de gel kral. Ha, Hece'nin yanına gitmiş. Hece bakın, Hece çeşmenin orada. Gel. Vay fifime bak ya. Gel gel gel. Çavuş. Çavuş gaza geldi gidiyor. Hay.
Bak köpekler o tarafa gitti. Mecbur bekleyeceğim. Gelmelerini bekleyeceğiz. Fifi biliyor ha. Fifi ne yapacağımızı çok iyi biliyor. Boğuşuyorlar şu an. Bak orada dövüş var. Ay! Orada ufak bir dövüştü. Gel, gel, gel. İşte dostum iyi ki haydutun çengelini takmışım. Çengel onu, çünkü burada köpekler bir köpeğe üç köpek giriyor. Şu kapıyı da örteyim de Magnum çıkarsa. Bak çığlık deliriyor. Ya ya ya. Dostum beyefendiler teşvik etti. Bu kardeş de arka koltuğa geçmiş. Ya ya ya. Haydi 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 haydi, vakit kaybettirdiler ya. Bir de orada boğuştular. Gelin hadi gel. Bir dakika bir çavuşun durumuna bakayım. Ufaktan bir kan var. Köpekler de boğuşuyor dostum, o çoban köpekleri. Onlar güzel. Çoban köpekleri boğuşuyor. Sadece yabana iyi değiller. Neyse basıp gidelim. Ufaktan bir kan izleri var ama. Haydutta da var, gördün mü? Dostum kangal bunlar. Ormanda yaşıyor. Etraf sürü köpeğiyle dolu. Tabii ki dövüşüyorlar, atışıyorlar. İleri gitmediği sürece bir sorun yok. Hece gel kızım gel. Ben ondan hepsini çok sık dörtlü beşli salmıyorum. Yoksa bu semtimizde köpek kalmaz. Boğar atarlar. İki tane, çünkü genelde sürülerde üç dört köpek var. Ama bizimkilerin dördü beş salık olursa kötü olur. Şimdi burada videoyu kapatacağım. İleride açacağım. Burada ineceğiz. Gel buraya gel. Gece. Gel. Kızım sen oralara niye geçtin ya? Dostum şimdi bu gece eğer te- tecrübeli bir köpek olsa mesela domuzun kokusunu bulup o domuzun yattığı yeri bulabiliyor.
Dur kızım dur, şu ayağını bir düzeltelim. Allah dur. Heh, hadi gidelim. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz. Ta döne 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 o tepeye çıkacağız. Dostum şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Böyle gitmemiz gerekiyor. Bu yoldan yalnız yerlerde biraz çamurlu. Şimdi gece bir koku falan aldığı zaman havlamaya başlıyor. Size haber ediyor. Ve o kokunun peşine gidiyor. Ha. Bu çok tecrübeli bir köpek değil. Ama işte ya kangalın yapamadığını yapabiliyor dostum bu köpek. Yalnız bu köpek tavşanın falan da kokusuna gidiyor. O kötü. Aman düz gitmeseler ya. Dostum bayağı çıkacağız. O yüzden burada kapatacağım. Komple yolu çekmek istemiyorum. Daha çok uzun yolumuz. Ha, atla niye gelmedim buraya onu söyleyeyim. Dostum hava serin. Artı yerler yapış yapış. O yüzden daha sonra atla da gezerim buralarda. Şimdi geceyi salacağız da şu tasmasına bakayım. Ha, çalışıyor. Süper. Hadi kızım, hadi kızım. Haydi kızım. Ustam ne kadar ağır geliyor şu fotokapan filan ya. Yemin ediyorum bir de yapış yapış yerler, şuna bak. Yer silsek yine batacak. Gel. Gel kızım. Bak bir koku aldı ama. Haydut'la Heci de orman içine girdi. Sağımızdalar. Yani öyle tahmin ediyorum. Arkamızda olmadıklarına göre kesinlikle sağımızdalardır. Bak bu köpek böyle orman içine giriyor. Kokulara falan bakıyor. Bir koku alırsa gidiyor onu takip ediyor. Tabii bütün bunları yaparken havlıyor, ses çıkartıyor. Dostum o aşağıda bir mevzu oldu ya.
E, Engin abi. Benim köpekler benim. Sen ne yapıyorsun ya? Avcılar da bizdik, avlanan da. Hadi görüşürüz. Gel buraya kekolar, gelin. Aa! Çavuş. Dostlar bakın tepeye geldik sayılır. Bakın. Şu ilerideki köy bizim olduğumuz köy. Yani ben onun altındayım hemen. Şimdi buralarda bir yere su birikintisinin olduğu nokta, yani bir su birikintisi bulacağım. O noktaya fotokapanı koyacağım. Ve bir hafta sonra gelip alacağım. Ben inanıyorum burada kesin karaca göreceğiz. Ve e, kurt görme ihtimalimiz de çok yüksek. Çünkü e, kurt saldırısı buralarda oldu işte. Tam bu noktalarda. Bura bayağı bir tepe. Yalnız çok yoruldum ya. Çıkam çıkmaktan anam ağladı. Düşünün kışın bir de terledim. Şimdi kapanı buraya koydum. Bir dakika. Şöyle. Şimdi hemen açalım. Tamam, şarj full. Şöyle koyayım. Tamam, ışık yanıyor, sönüyor. Şimdi buradan çıkalım.
Bakın burada bir su birikintisi var. Buraya gelir diye düşünüyorum. Burada da zaten göremezsek ne bileyim karacadır, yaban hayat. Bilmiyorum. Umarım ayarını iyi kurmuşumdur. Biraz daha şöyle köpeklerle gezeceğim. Hazır buraya çıkmışken. Dostlar burası gerçekten çok ıssız bir yer. Ve gerçekten tam ormanın ortası. Bu ara nerede o? Acayip de bir yorgunluk çöktü üstüme. Geceyle hece. Bak nasıl uyudu. Geceyle hece. Ha, hece burada. Gece de buralarda bir yerde. Gece öyle bir aşırı bir tepki falan vermedi. Daha önce dostum bu geceyle ben böyle yine yürüdüm. Karaca çıkarttı ama çok hızlı geçti. Ve pat önüme bir atladı. Tabii ben videoyu falan çekene kadar. Ben bile çok hızlı gördüm yani. Şu kısımlara bir yürüyeceğim. Aa, mantara. Nasıl bir mantar bu? Zehirli midir kesin. Bakayım. Bilemiyorum ki mantarı. Zehirli mi değil mi? Gerçi o kesin yanmıyordur. Dostum buraya var ya, yürüyerek çıkmak çok dert gerçekten. Motor aldığım zaman buraya on numara bir şekilde zıt pıt buraya daha zor yerlere bile çıkarım. Gecenin zil sesi geliyor. Oğlum hayır, siz niye boğuştunuz yine ya? Çavuş. Pişt. Gece. Gel. Gece. Pişt. Gel kızım. Gece. Gel. Bak orada.
Dostlar maalesef bir aksiyon falan yok. Bir heyecan yok. Durum bu. Tek olan şey şu an karnımın çok aç oldu. Yalnız aslanlara bak ya. Nasıl bekliyor. Dostlar bakın kopay havlıyor. Tabi neye havlıyor bilmiyoruz. Belki de tavşan. O ne ya? Niye koşuyorlar yine? Acaba buradan mı çıksam yukarıya? Bir sesler oldu. O av kopayı havladı. Ta aşağılara gitti. Bir iki kilometre. İndim baktım. Ama bir şey göremedim. Zaten bir kısımdan sonra gidemedim. Her yer çalı. Yalnız geldiğim yolu koşarak indiğim için panikle buradan çıkacağız tepeye. Ha, iyi bir yol buldum. Su yolu. Her yerim de çizildi. Artık dostum yavaştan da eve gideceğim ya. Yorgunluktan öldüm anasını satayım. Ya başım ağrıyor. Bakın koyunun şeyi. İyi, en azından foto kapanımızı kurduk. Vallahi tam da malzeme bıraktığım noktaya geldim. Dostum burada biraz daha takılıp giderim. Şimdi geldik. Gün bitti, güneş çıktı ha. Ama iyi, yarın hava güzel olacakmış. Çünkü şunları bitirmem lazım. Bunları yapacağım. Ufak tefek e, güneşli hava olduğu zaman elektrik daha fazla kullanma şansım var.
Gündüz mesela full kullanabiliyorum. Baba bunlar da bayağı büyüdü. Bakın çıkıyorlar. Gel buraya. Buradan aradan çıkıyor bu kardeş. Bu çıkıyor anlıyorum da şu nasıl çıkıyor? Kaçtı oraya. Neyse. Şimdi şuraya bir kuşların yemini vereyim. Çünkü yemek yemeye gideceğim. Oğlum sen yine niye çıktın ya? Allah Allah. Gel gel. Al. Şuradan biraz da yem alayım. Ya girin içeri, kendinizi atmaca aldıracaklar ya. Bir de enteresanlar. Çıkıyorlar <laughs> ama giremiyor adamlar. Nasıl beceriyorlar çözemedim. Biraz daha fazla atalım. Bunların yavruları var. Burayı da bir gün temizledim. Temizliyoruz yine batıyor. Hadi hadi içeri girin hadi. Hala bu şu civciv sesi çıkartıyor bak. Bir dakika şu şu. Abi nasıl da kaçıyor ya. Oğlum. Bak bak bak. Heh, yakaladık bunu. Dostum bunlar köpekler zarar vermiyor. Attım onu. Hadi hadi. Oğlum dur lan. Ne var dışarıda? Bu arada bunlar da bir dışarıda çim falan yedireceğim. Hep böyle kapalı sevmiyorum. Yazık hayvanlara. Ama başlarında duracağım. Şöyle yeşilliğe çıkartacağım bunları. Dostum foto kapanımızı kurduk. Bakalım bekleyeceğiz. Bir hafta sonra almaya gideceğim foto kapanı. Yani eminim iyi şeyler çıkacak. Mesela görüntüler. Çünkü orası çok şey bir nokta. Kel bir nokta ve çok izole bir nokta. Ve tepe su olayları da çok orada. Çünkü çok ayak izi gördüm mesela. Karaca ayak izi. İşte ne bileyim. Ama tabii ki benim asıl amacım kurtları görmek. Yoksa ben kurtlara çok meraklıyım. Görsek çok güzel olur.
Dostlarım şimdi bugün böyle bir yorucu gün oldu benim için. Sizler için tabii ki çok basit bir gün olmuştur. Hani videoyu izleyerek demişsinizdir ha ne kadar kolay bir gün geçiriyor bu adam. Yok dostlarım, anam ağladı oraya çıkana kadar. O tepeye çıkmak kolay değil. Magnum da bakın buralarda mutlu mutlu oynuyor. Bu Magnum'u bir tımar yapacağım. O kapanı Magnum'la almaya gideceğiz bu sefer. Dostlarım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.